Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama ben başka telefondayım. Abim yanımızda. Hoş geldin abi.
Teşekkür Elif. Bu benim kanalım ama neyse ikimizin kanalı değil. Arkadaşlar Elif bana kafa tutuyor.
Çünkü babam.
Seni yenerim teke tekte diyor. Yenebilir mi sizce? Yorumlara yazın.
Ama küfürlü şeyler konuşmak.
Zaten ben küfür ediyor muyum?
Hayır.
Hiç ettim mi?
Hayır.
Şimdi giderim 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 teke tekte Elif'i bir yenerim. Gel bebeğim.
Gel bebeğim, ben kaçayım şu anda.
Neden?
Çünkü ya sen beni öldürürsün.
Neden kaçıyorsun oğlum? Çok korkmuş garibim.
Öldürürsün diye kaçıyorum.
Ama falan.
Canım az, canım az.
Ama falan.
O sana can veriyor değil mi?
Hayır. Hız veriyor. Ama
Hız mı veriyor? Hız mı veriyor? Ya sen ikide bir kaçıyorsun ya.
o kaçmak mı? Gel. Gel böyle götün.
Sen hilecisin ta.
Gel kaçmadan oynuyorsa ben kaçmadan oynuyorum.
Frank'in ben uzak karakter alacağım diye aklımda.
Kaçma. Kaç anam yanıyor ama. Yanmaktan ölecek şimdi. Öldün mü?
Ben de mi yıldızsın ya? Niye yıldız?
Anam.
No.
Özel gücüm yoktu. Çok iyi atladım. Özel gücüm yoktu. Kaçamadım.
Sen nasıl gördün?
Ama artık var.
Nasıl gördün?
Hissettim.
Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Sen neyin olduğunu biliyorsun değil mi? Topumu da kırayım.
Nereye gidiyorsun oğlum? Hadi.
Şu an benim neyim var biliyor musun?
Kalkan.
Kaşarcı.
Benim yok mu? Ananı bacını. Anam kullanamadım hiper şarjı. Adam 11 oldu. Gel lan yoksa karşıma çık.
Çık lan ortaya.
Sana patlat.
Gerçekten çok
Ya Elif neden kaçıyorsun oğlum?
Kaç.
Arkadaşlar Elif ikide bir kaçtı.
Kaç. Yes, kaç.
İkimiz de aynı karakteri alalım tamam mı? Colt var mı sende?
Ne?
Colt.
Ama Frank'e bir bakayım bir.
Colt bende var. Elif Colt'u al hadi.
Burada hangisini alayım?
Abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın.
Colt al, Colt al. Colt al.
Bakayım kol. Heh, tamam.
Bakalım aynı karakter olunca yenebiliyor mu? Ölçüm aleti yok. Adem 3 o bir daha aynı ayı.
Time for trouble.
Bunların her
Bu bir. Şurayı da kırayım da kaçma bebe.
Kaçıyorsun be.
Anne kaçması düzgünce sıkıyorum işte. Kaçma bebe.
Ben de.
Bir gel sen. Tamam.
Ölürsem nane yerim. Ölürsem ama bak.
Gel isterim.
Ölürsem.
Gel seni.
Sen ölürsem ölürüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika çıkarayım sanki.
Anam.
Ya bunda Edgar var mı sende?
Var. Kaçma. Elinde sonunda öleceksin.
Ya sen bunu nasıl yaptın? Benim daha doğmadı.
Sen bana adam gibi vurabildim. İki. Anam. Adam bir öldürüşte 7 oldu.
Time for trouble. Prime time, baby.
Bak böyle vuracaksın adam, anladın mı?
Check out my headshot.
Vur.
Bıdı bıdı bıdı. Ya ben sana vurdum mu? Niye bu sana algılamıyor?
Noob olduğundanmış. Anlıyor musun?
Yok. Ben
Aferin lan. Bir tane öldürdün. Ondan da 11 oldu.
ama
Arkadaşlar bir de isterseniz
Edgar.
Edgar istedim paşam.
Ben hazır. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a yeni bir şey geldi.
Ben Edgar'ımı aldım.
Şimdi ağla bak.
Hadi.
Ben oynasana.
Arkadaşlar yeni harita geldi bu arada. Bence zor mu iyi mi sizin için değil.
Çok zor.
Bence biraz zor ya. İlk bölümleri kolay da, gittikçe zorlaşıyor.
Ya sana o koruma nasıl oluyor?
<laughs> Daha bunu bilmiyor ya.
Sana o koruma nasıl oluyor? Söyler misin lütfen? Bak lütfen söyle.
Ayarlıyorum.
Nasıl ayarlıyorsun? Ben onu biliyor muyum? Ben onu biliyor muyum?
So awesome.
Ben sana bir kere ölmem bu Edgar'la.
CEO of Brawl Stars.
Ya kalkan
Kolay lokmasın.
Get away from me!
Kolay lokmasın Elif. Kolaysın.
ne diyorsun? Yiyorsa gel.
Easy baba.
Gel bak sen gel kalkanla
Oğlum kolaysın lan. Tam kalkansız da gelirim.
Lol.
gelsene oğlum.
CEO of Brawl Stars.
Gel bak. Gel diyorum gelmiyorsun.
Geldim işte.
Sen o kalkanı nasıl yaptın?
Ayarladım. Bak kalkan da var. Hiper şarjı daha gelmedi mi enayinin?
CEO of Brawl Stars. Get away from me!
Ya
Hiper şarjsızdım.
So awesome.
hani kalkan kullanmıyordun? Sen hile kullanıyorsun değil mi?
This is so unfair! This is so lame.
Seni
Kalkan.
Niye bir kalkan kullanıyorsun?
La ne yapayım la?
This is so lame.
Sen o kalkanı nasıl ayarladın? Söylesene ne olur. Çok merak ediyorum. Sen kalkan
Ya şu kenarına tıkladım. Kenarında şeyler yazıyor ya, oradan ayarladım.
ben de yapacağım.
Şimdi kimi alıyoruz? Sende Emz var mı Emz?
Kalkan olmuyor.
Emz al. Bak Elif. Elif. Elif.
Ne?
Şu kenarındaki şey var ya, ona şöyle tıklıyorum, şunu açıyor.
Biliyorum. Kalkan. Şimdi kalkan oldu mu abi? Abi kalkan oldu mu?
Tabii dur.
Yeter kalkan oldu mu? Bak. Ya bakma sen bak.
Tamam. Bakayım. Bakayım.
Oğlum.
Ha öyle yapıyorum. Oradan oku onları. Ama şimdi Emz alıyoruz. Emz al hadi. Seyirciler bekliyor. Hadi 10 dakika oldu neredeyse.
Evet tabii kalabilir miyim?
Emz de bence en iyi harita bu.
Hadi bak.
Çek elini.
Şimdi kaç, hiç öleyim mi ölmeyeyim mi?
They say she's too wrapped up in herself.
Öldü.
Hashtag haters.
Tabii ki de orada durmayacağım.
Gotta get rid of that smell.
Abi vurma abi.
Oradan mı gözüküyorsun?
Look at me!
Aksesuar.
Not that angle.
<laughs> Aksesuarını. Bir de sen böyle kaçacaksan şimdi ben
Bir de sen geri geliyorum. Ya ben bunu nasıl öldürdüm anlamadım.
You are so bad. Oh my god.
Hile var. Kesin bak.
<laughs> ya ne hilesi?
Look at me! Not that angle.
Ne hilesi oğlum?
Neydi?
Gotta get rid of that smell. No, I'm totally not getting a friendship bracelet. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben kendi yerimdeyim.
Ben de. Ya. Bu takım nasıl ya? Neydi? Ben böyle yapıyorum.
Yok. Yok. Aşkımı sakınırım.
Sen mesela bırakın.
And I
Böyle böyle yaparım.
try my new perfume.
Ben kesin hile kullanıyorum.
Sonra buradan böyle sıkarım. Ondan sonra şu çemberimin içine alıp şöyle öldürürüm.
Ya abi
<laughs> Aşkımı sakınırım.
tamam gideyim ben.
Nereye?
Gideyim.
I like your next post.
Onun
They say she's too wrapped up in herself.
şeye bak.
Hashtag haters.
Oho. Ben şarkım var.
Akıllı yavrum. Çok iyi yaptı bu ara. Şimdi hangi karakteri alalım?
Bombacı mülayim.
Bombacı Mülayim. Dynamic. Ben bunu arkadaşlar saplar geçerim.
Bombacı mülayim kaldım ben. Bombacı mülayim.
Hadi.
Topumuz düşüyor. Evet.
Ben ortaya gitmeyeceğim bu arada, bil.
Ne?
Ortaya hiç gitmeyeceğim.
Ben de.
Vallahi gitmeyeceğim bak.
Ben de gitmeyeceğim. Ben ne yapacağını biliyorum. Ben de onu yapacaktım da sen gitme diye düşündüm.
Aferin lan, ben bir şeyler denedim. Hadi la. Neredesin?
Neden?
Dynamike'la oynamayı bilmeden oynama Elif lütfen. Bu Dynamike senin gibi bebelerin oynayacağı bir oyun değil. Yani işi değil.
Yok oğlum, ben çıktım.
Ne güzel yalanlar.
Ne güzel yalanlar. Belki ben yalan söylemiyorum. Söylemiyorum. Belki ben yalan söylemiyorum.
Ben oynamaya çalışmıyorum. Bakma hareket deniyorum ben. Şak. Neredesin lan?
Çok.
Kaçma lan.
Çok. Çok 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 çok.
Neden kaçıyorsun lan? Tek atarım.
Ne oldu şimdi?
Yenildin. Şimdi kim?
Sıra bende.
Şimdi ben seçiyorum. Nita. Hatta o değil. Jesse. Bu.
Yok.
Nasıl yok?
Yok.
Sen de o zaman. Tink.
Bende 10 karakter var.
Bir göster. Bo.
Hangisi bu?
Ya.
Hadi ya.
Ezik sen olmayasın.
Ya ben adımı değiştirebiliyor muyum? Dur ben Elif 10 kral yaptım.
Boş ver şimdi paralıdır o.
Değil.
Ya Elif hadi ya.
Tamam ya.
Bak 15 dakika oldu. Hadi Elif bak.
Bir de.
Hadi.
Kral.
Hadi.
Elif 10 kral.
Olmaz hadi. Elif atacağım bak.
Bak. Görüyor musun? Elif 10. Elif 10 kral.
Sonra yaparsın bak şarjım 1. Vallahi 1.
Bak.
Elif küseceğim artık hadi.
Tamam bir dakika hemen.
Atıyorum.
Ha, dur.
At.
Dur ana Allah'ını seversen. Kralı yazıyorum.
Hadi at.
Kral.
Arkadaşlar Elif'i bekliyoruz. Kusura bakmayınız. Şeker mi şaka mı sizce? Hangisini yapayım? Bunu mu yükselteyim bunu mu?
Yok.
Sizce hangisi?
Adını değiştiremem.
Bu karakterler küçük ya. Ne diyorsun amca, ne diyor?
Ben sana.
Kim yener sizce?
Ben.
Durdurun, yorumlara yazın.
Arkadaşlar bakın o güçlü, ben güçsüzüm.
Live strong as the mountains.
Ben güçlüyüm. Ha, nereden bildin?
The weakness of the enemy makes our strength.
Nereden bildin?
The spirits are calling my name. Live strong as the mountains.
Bebeğe bak. Bebeğe bak.
Burada olduğun şeyler çok güçlü.
The spirits are calling my name.
Biliyorum, gördüm.
Live strong as the mountains.
Görmedin mi? Şuraya bomba attım.
Evet, ben istediğimi yaparım. Oo bak benim gibi. Şu an bir şey mi kullansam gebeririz.
Kullan.
Kullanayım mı bak? Gerçekten kullanayım. Kullanayım mı bak?